Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. 50 adet Silver Gem kıracağız. Kime kıracağız? Chat'ten Hasan'a kıracağız. Bakalım 50 taneden ne alacağız? Görelim. Raptor'la başladık. Şu an kârdayız arkadaşlar. Aslında kârdayız ama evet, şu an zarardayız. İyi iyi. Oasis leş bir unique'le güzel bir Raptor daha. DS 14M. Oasis. Scorching. Ya abi bu dandik unique. Bak şu an çıkmak istiyorum buradan. Vallahi şu an var ya, Sirius 2'ye geçelim mi ya? Sirius 2'ye geçelim mi? Hasan çabuk yaz. Bak ben buradan daha bir şey alamam abi, eminim. Gerek yok mu? Abi bak bir şey alamayacağız. Bir şey alamayacağız bak. Beni dinleyin. Sen bilirsin. Bak burada bu kadar çok unique çıkmışken ben inanmıyorum daha şimdi ilk 10, mesela 10 tane kıralım. En fazla bir tane unique alırsın şuradan. Sırf sizi şey yapmak için burada kırıyorum. Anladınız abi. Sırf. Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see me just what I
Ya bu oyun var ya, yemin ediyorum.
looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me easily influenced. All the times you
Bir şey olmadı kardeşim, ne oldu? Allah Allah. Sanırım biz olduk, evet. Allah Allah, çok enteresan. Bu zamana kadar hiç böyle olmamıştı ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Susarak devam ediyorum. Allah Allah, nasıl oldu o ya? Bir yazılım hatası var herhalde. <laughs> Ama bir tane aldık gördüğünüz üzere. İkinciyi aldık mı? Bir tane aldık. Videoda keseceğim orayı abi, ne yapayım? Bak şu an yine çöpleri atıyor. Aleykümselam esnaf, hoş geldin. Bak atmıyor daha, gördün mü? Alıyor muyuz, almıyoruz.
Bak batıyoruz. Hiç de bile batmıyoruz abi. Şimdi <laughs> oğlum ne oluyor ya? 130 falan buna desen, 60 da buna desen 190 şunlarla 2 GB. 2 GB'miz çıktı. Güzel. 5 kere 5 25. 260 falan ediyor sanırım. İyi iyi. Az kalmış. Şu unique'leri şuraya dizelim abi. Allah Allah, çok şaşırtıcı ya. Bayram demiş ki Mami geliyor EE ve Lego demiş. Eagle Eye çıkmış. 2 dakika önce bağış atmış. Aynen, hadi bakalım. Lego'da alırsak yeme de yanında yat.
The ones who heard my cries and watched me.
CD 2M.
I love everything. Fire spreading all around my room.
Atar mı lan?
So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Raptor. Bir tane daha Lego at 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 be, at gönder. Şu an zarardayız. Bir Eagle Eye kurtarır şu an. Tamam. 50M de buradan. Şu an eh işte. Eh işte. O da kokolaydı. Şu an kardaydık. Ama kok olmadı. O yüzden şu an 50-50. İyi iyi. Zararda değiliz abi.
Skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Evet, son 5'ten alamadık. Şimdi dekoları shell'lerden Allah söylet. Demek ki deko alacağız abi. Dur bakalım. 100 blue gem kırılsa kesinlikle. <laughs> Evet abi, şuradan bakalım deko alacak mıyız?
Tension, devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna
Ulan hep Goblin set attı ya. 280. Yani kardayız arkadaşlar. Zarar etmedik. Zarar etmediğimiz için bir kar videomuzun daha sonuna gelmiş olduk o yüzden. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Faber-Castell'e 135 adet Green Gem kıracağız. Bakalım.
135 tane. 1.5 GB tuttu burası. Yani buradan bir tanecik Heroes Valor işi bitiriyor. O yüzden Lego da olabilir. Lego kar ettirir. O yüzden bir tane takıya ihtiyacımız var. Yüksek böyle sos, Heroes. Atmazsa Eagle Eye de olur. Onu da atmazsa böyle geminin içine tüküreyim. Bakalım atacak mı? Elixir. Raptor olur. Raptor olur. İlk unique'imizi bakalım. Ne zaman alacağız? Bu müziği değiştir ya. 4'e mi geçeyim? Lan 4 bizi hep batırdı ya. Aha bir şey çıktı sandım. Bize çıkmamış. Dayıya çıkmış. Ay dayıyı çağırdık şimdi. Abi sen niye adını dayı koyuyorsun ki nickine? Gelecek buradan dayı atacak. Sonra iyi be olur. 90. Evet, şunları koyalım. Devam. Bir tane unique şu an 10 tane green'den atması lazım. Atmazsa sıkıntı. Bir lilime var gibi. Vallahi ben göremiyorum şu an ama. Var mı? Jeneratör sana soruyorlar. Bir IB daha. Son 60'a geldik. Yaraladık. Gemleri yaraladık. Şu an kayda değer bir tek Raptor var. 11 tane de buz. Şu an kötü gidiyoruz. Acil bir takıya ihtiyacımız var. Acilinden DS geldi. 14M. Evet, ilk unique hakkımızı DS'den kullandık. Bence bir tane daha unique'imiz var. Bir unique daha atacak gibi. Bakalım o ne olacak. O da Eagle Eye olsun be.
Eagle Eye olsun o da. Vallahi SC çok atıyor ya. Genelde şeyi Shell Green Gem fazla atar. Shell'i. Black Gem buz çok atar mesela. Burada da aynen bak. 15 tane buz almışız 135 taneden. Bence çok az. Bugün kapamadık, evet. Bir tane at be. Bir tane Eagle Eye yok mu orada? Son 22. Hadi ama. Hadi ama. Gemler azaldı. Azaldı. Tükendik. Batıyor adam. La batıyoruz. İkinci uni'yi vermedim be abi. Hadi be. İkinci uni'yi vermedin. Bu yazıklar olsun. Evet arkadaşlar. Siz konuyu biliyorsunuz. Konuyu biliyorsunuz. 75'e ekleyeceğiz. Alamazsak ekleyemeyeceğiz. Hadi eklet be. Şu an ekleyemedik. Alt tarafı 5 tane deko atacaksın ya. Şunları atıyorsun, şunları. Şunları atıyorsun. Deko atmıyorsun ya. Deko hariç her şeyi aldık. Atmıyor abi. Alabilecek miyiz? Bakalım. 75'in üstüne ekleyebiliyor muyuz dekoları?
Galiba batıyoruz. 5 tane be. Bir tane mi? Ulan. Heh. <laughs> Lan var ya sen ne şerefsizsin ha bak. Tam bir küfür ettirecekti. Sonradan 4 tane daha attı üstüne. <clears throat> Evet. 25M de buradan aldık arkadaşlar. Yani 1 GB ediyor. Toplamda 1 GB almışız. İtemleri olarak. 1 GB aldık. 50M zarardayız. Yine bir o zaman zarar videosunun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.